Ömer, sen bunun ne olduğunu biliyor musun?
Evet.
Ne bunun adı?
Metre.
Peki metre ne işe yarıyor?
Bir şeyler ölçüyoruz.
Evet, metreyle nesneleri ölçüyoruz. Metreyle aslında boyumuzu da ölçebiliriz, biliyor musun?
Evet.
Sen hiç boyunu ölçtün mü?
Evet.
Şimdi birlikte ölçelim mi?
Olur.
Biraz arkaya git. Gel şimdi boyunu ölçelim. Böyle sıfırdan başlıyoruz. Senin boyun yüz yirmi iki santimmiş.
Seninkini ölç.
Kendi boyumuzu da ölçelim mi?
Olur.
Hadi, herkesin boyu farklı. Benim boyum.
Kaç metre?
Benim boyum bir altmış sekizmiş.
Oo, çok.
Şimdi sen mi uzunsun, ben mi uzunum?
Sen.
Evet, sen benden daha kısasın.
Ben sana kısayım.